Eski çağ insanlarının maddeyle ilgili çalışmalar ve keşifler yapmasında ihtiyaçlarından hangileri etkili olmuştur? İnsanoğlu var olduğundan beri beslenme ihtiyacı, barınma ihtiyacı, hastalıklardan korunabilmek için ve onları tedavi edebilmek için ilaç ihtiyacı ve düşmanlarına karşı ya da çeşitli yırtıcı hayvanlara karşı savunma ihtiyacı ortaya çıkmıştır. Beslenme ihtiyacı sonucunda birçok yiyecek eski çağ insanları tarafından keşfedilmiştir. Bunların en başında örneğin tuz gelir. Yine barınmak için birçok alet edevat geliştirmişlerdir. Yine savunma amaçlı birçok alet, edevat, gereç geliştirmişlerdir. Yine tedavi için birçok bitkisel ilacı özellikle kullanmışlardır. Buna göre bu ihtiyaçların tamamı yeni keşiflerin ortaya çıkmasında etkili olmuştur. Doğru seçenek E'dir.
Elementi kendinden daha basit maddelere ayrıştırılamayan saf madde olarak tanımlayan bilim adamı aşağıdakilerden hangisidir? Robert Boyle'dur. Anthony Lavoisier kütlenin korunumu kanunu, Ebubekir el-Razi karınca asiti ve etil alkol, Cabir İbni Hayyan H iki S O dört ve H N O üç gibi maddelerin keşfi, Demokritus maddelerin en küçük parçası atomdur diyen bilim insanıdır. Cevabımız A seçeneğidir.
Aşağıdakilerden hangisi simyacıların uğraş alanlarından biri değildir? Simyacıların uğraş alanları denince ilk aklımıza gelen değersiz madenleri altına çevirmeye çalışmadır. En önemli uğraş olarak bunu biliriz genelde. Yine aynı şekilde bütün hastalıkları iyileştirip ölümsüzlük iksirini bulmaya çalışmışlardır. Ama tabii bunları yaparken çeşitli bitkilerden damıtma yoluyla esans da elde etmişlerdir. Yine metalleri sıkça kullanmışlardır. Bunlarla çeşitli alaşımlar elde etmişlerdir ve av aletleri yapmışlardır. Ama toprak verimini arttırmak için yapay gübre elde etmek modern kimya dönemine ait bir çalışmadır. Çünkü ilk yıllarda insanlığın var olduğundan itibaren gübre olarak hayvansal gübreler tercih edilmiştir. Daha sonra yapay gübreler, tuz yapısındaki gübreler ortaya çıkmıştır. Gübre, yapay gübre bilgisi modern kimya dönemine aittir. Doğru seçenek B'dir.
Yukarıdakilerden hangileri simyacıların buluşları arasında yer alır? Bir. Su banyosu. Benmari yöntemi olarak da bilinmektedir ve Maria adındaki bir simyacı tarafından keşfedilmiştir. iki. Isı dengeleyici. Isı dengeleyicilerini Çinli simyacılar tarafından bulunmuştur. Barut. üç. Barut. Milattan sonra yedi yüzlü yıllarda Tang Hanedanı döneminde ilk defa barut kullanılmıştır. Cevabımız bir, iki ve üç E'dir.
Aşağıda verilenlerden hangisi simyacıların çalışmalarından biri değildir? on sekizinci yüzyılın sonlarına kadar yapılan çalışmalar simya çalışmaları olarak adlandırılır. on sekizinci yüzyılın sonlarından itibaren modern kimya dönemine geçilmiştir. Bu süreçte Robert Boyle'un element tanımı, Lavoisier'in kütlenin korunumu kanunu bulması etkili olmuştur ve daha birçok bilimsel çalışma etkili olmuştur. Dolayısıyla bundan önceki çalışmaları simyaya katabiliriz. Dolayısıyla insanoğlu var olduğundan beri yiyecekleri pişirmek için ateşi kullanmıştır. Simyacılara ait bir çalışmadır. Yine meyveleri kurutmada kükürt buharını kullanmışlardır. Kurutma ve sarartmada. Güzelleşmek için çeşitli boyaları kullanmışlardır, bitkisel boyaları. Damıtma gibi yöntemleri kullanarak karışımları ayrıştırmışlardır. Damıtma deyince aklımıza Cabir bin Hayyan gelebilir. Sıklıkla bu yöntemi kullanmıştır. Ama bir bileşiği atomlarına ayırmak, özellikle su gibi bir bileşiği atomlarına ayırmak modern kimyaya ait bir bulgudur. Burada kullanılan yöntem elektrolizdir. Elektroliz de modern kimya döneminde kullanılan bir yöntemdir. Doğru seçenek E'dir.
Simyacılar ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? bir. Farklı metalleri karıştırarak av aletleri yapmışlardır. İlk defa diyoruz metal alaşımlarını simyacılar kullanmıştır. Birinci ifademiz doğru. iki. Uranyum elementini altına çevirmeye çalışmışlardır. Simya döneminde diyoruz uranyum elementi henüz keşfedilmemiştir. İkinci ifademiz yanlış. üç. Tüm maddelerin atom denilen bölünemeyen yapı taşlarından oluştuklarını söylemişlerdir. Demokritos adındaki simyacı tüm maddelerin atom denilen bölünemeyen yapı taşlarından oluştuğunu söylemiştir. Üçüncü ifademiz doğru. Cevap bir ve üç C'dir.
Eski çağ insanlarının kuru kayısı gibi kurutulmuş meyvelerin bozulmasını önlemek için ağartmada kullandıkları madde aşağıdakilerden hangisidir? Evet, burada kullanılan madde kükürttür. Hatta kükürt günümüze kadar kuru meyveleri ağartmada, sarartmada sıklıkla da kullanılmıştır. Günümüzde klor daha çok dezenfekte amaçlıyla kullanılır. Yine ozon suların dezenfektesinde kullanılır. Altını zaten biliyoruz. Simyacılar da altına çok ciddi bir önem atfetmişlerdir. Civa yine günümüzde daha çok termometrelerde ya da diş dolgusunda amalgam yapımında kullanılır. Kurutma işleminin de ağartmada kükürt kullanılır. Doğru seçenek D'dir.
Yukarıdakilerden hangileri simyacıların temel uğraşları arasında yer alır? bir. Bazı metallerden aletler yapmak. Hayatı kolaylaştırmak için bazı metallerden aletler yapmışlardır ama bu durum temel uğraşları arasında yer almamaktadır. iki. Değersiz madenleri altına çevirmek temel uğraşları arasında yer alır. üç. Abu hayat suyunu bulmak. Abu hayat suyu ölümsüzlük iksirini yapabilmek için gerekli olan su olarak düşünülmektedir. Üçüncü ifadede temel uğraşları arasında yer almaktadır. Cevabımız iki ve üç D'dir. Simyacılar ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Kimyanın bilim olma sürecine katkı sağlamıştır. Doğru. B. Çalışmaları sistematik bilgi birikimi içerir. Simya diyoruz bir bilim dalı değildir. Bilim dalı olmamasının en başta sebeplerinden biri çalışmalarının sistematik bilgi birikimi içermemesidir. C. Değersiz madenlerden altını elde etmeye çalışmışlardır. Doğru. Temel uğraşlar arasında yer almaktadır. D. Çalışmaları teorik temellere dayanmaz. Doğru. E. Bazı hastalıkların tedavisinde bitkileri kullanmışlardır. Doğru. Yanlış olan B'dir.
Aşağıdaki yöntemlerden hangisi hem simya hem de kimya döneminde kullanılan yöntemlerden biri değildir? Damıtma, Cabir bin Hayyan tarafından, ki kendisi Orta Çağ simyacısı olarak geçer, sıklıkla kullanılmıştır. Damıtma bir sıvıyı buharlaştırıp daha sonra yoğunlaştırma işlemidir. Daha çok karışımların ayrıştırılmasında kullanılır. Günümüzde de petrolün ayrıştırılmasında damıtma yöntemi kullanılır. Kristallendirme, katı sıvı bir çözeltiden genellikle soğutarak katıyı çöktürme işlemidir. Örneğin şekerli suyu soğutursak şeker çöker. Biz buna kristallendirme deriz. Yine simyacılar ve kimyacılar tarafından kullanılmıştır ve kullanılır hala. Öğütme, bir katıyı küçük parçalara ayırma, daha sonra çözme gibi yöntemler içerisinde kullanılır. Hem simya hem kimya dönemine aittir. Elektroliz, Faraday tarafından sıklıkla kullanılan bir yöntemdir. Yani modern kimya dönemine aittir. Elektrik enerjisi kullanılarak bileşikler ya da karışımlar bileşenlerine ayrıştırılır. Modern kimyaya ait bir olgudur. Madenlerin tespiti yine simyacı ve kimyacılar tarafından yapılmıştır ve hala yapılmaktadır. Buna göre elektroliz sadece kimya dönemine ait olduğu için doğru seçenek D'dir. Aşağıdaki maddelerden hangisi simyacılar tarafından sıklıkla kullanılan maddelerden değildir? Simya döneminin bin yedi yüzlü yılların sonlarında, yani on sekizinci yüzyılın sonlarında bittiği düşünülmektedir.
Robert Boyle'un element tanımı, Lavoisier'ın kütlenin korunumuyla ilgili yaptığı çalışmalar modern kimyaya geçişin başlangıcı olarak kabul edilir. Dolayısıyla bin yedi yüzlü yılların sonlarından önceki çalışmalar simya dönemine aittir. Şap çok eski çağlardan beri kullanılan bir maddedir. Boyama işleminde simyacılar bunu kullanmışlardır. Yine simyacılar kükürdü çeşitli meyveleri ağartmada, sarartmada kullanılmışlardır. Tuz yine çok eski çağlardan beri kullanılan bir maddedir ki ne zaman keşfedildiği bile bilinememektedir. Yine Kıbrıs taşı demir iki sülfat dediğimiz madde simyacılar tarafından boyar madde olarak kullanılmıştır. Koyu mavi renklidir. Hayvan derilerini genelde bununla boyamışlardır. Ama petrol bin sekiz yüzlü yılların sonlarında bulunan bir maddedir. Hatta ilk petrol kuyusunun bin sekiz yüz altmış birde açıldığı söylenmektedir. Modern kimya dönemine ait bir bulgudur. Buna göre doğru seçenek B'dir. Nitrik asitle hidroklorik asiti birleştirerek o gün için altın ve platini çözen kral suyunu keşfeden simyacı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, bu meşhur karışımı elde eden simyacı Cabir bin Hayyan'dır. Nitrik asitle H N O üç ile hidroklorik asiti H C L'yi birleştirmiştir ve altın gibi bir soy metali çözmeyi başarmıştır. Ebu Bekir Errazi formik asiti bulmuştur. Günümüzde hala kullanılan yüksek sıcaklıklara dayanan kroze dediğimiz malzemeyi kullanmıştır. Laboratuvar malzemesidir bu. İbn Sina anatomi ve tıpla ilgili çalışmalar yapmıştır. Beker'in yanma olayıyla ilgili açıklamaları vardır. Demokritus da bir felsefecidir. Atomos ifadesini ortaya atan kişidir. Yani madde bölünür, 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 bir noktaya geldikten sonra bölünemez hale gelir. Bölünemez ifadesinde karşıtı atomostur. Bu fikri ortaya atan kişidir. Buna göre doğru seçenek C'dir.
Maddenin bölünemeyen en küçük parçacığına Yunanca bölünemeyen anlamına gelen atomos yani atom adını veren bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? A. Demokritos. Demokritos diyoruz. Maddenin bölünemeyen en küçük parçacığına atom adını veren kişidir. B. Aristo. Aristo diyoruz elementleri dört ana başlığa ayırmış. Toprak, su, hava ve ateş adını vermiştir. C. Empedokles. Empedokles diyoruz elementlerin hepsinin sudan oluştuğunu ifade etmiştir. D. Robert Boyle. Robert Boyle ilk defa element tanımını yapan insandır. E. Antonio Lavoisier kütle korunum kanununu bulan kişidir diyoruz. Cevabımız A. Demokritos'tur.